Güzelliği. O günler eskide kaldı artık. Herkes bir YouTuber. Bu da demek oluyor. YouTube herkes için çok önemli. YouTube güzelliği. Bu kanalda editler var, oyunlar var. Ne isteseniz onlar var. Minecraft bu kanalda, Red Ball bu kanalda, yeni vloglar da bu kanalda. Hadi siz de başlayın bu YouTube'a. YouTube güzelliği. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. Artık herkesin dileği YouTuber olmak. Hadi siz de YouTuber olun. Biz de sizin kanalınıza bakalım. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. Aboneler artsın bütün kanallarda. Hadi siz de yeni kanalınızı açın bu YouTube'da. Herkes başladı artık YouTube. Hadi siz de kanalımıza like atıp abone olun lütfen. MERAC OYUNDA İsmail ve Zeka harika videolar çekiyorlar bu YouTube'da. Hadi siz de başlayın bu YouTube'a. Herkes seviyor artık bu YouTube'u. Siz de açın bence yeni kanalınızı bu YouTube'da. Biz de sizin kanalınıza bakalım. Siz de bu kanala abone olun. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. Herkes için YouTube çok önemli. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. Bu kanalda ne isterseniz onlar var. Aynısı İsmail ve Zeka kanalında da var. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği, YouTube, YouTube güzelliği. YouTube herkes için çok önemli. YouTube güzelliği.